Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yengeç burçlarını on dört yirmi bir Ocak haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler ve kendim için de tabii ki kapattım. Ee, yükselen yengeç olarak etkilerini çok büyük <laughs> alıyorum. <coughs> Özellikle sağlık konularına çıkanlar beni buluyor. Bakalım bu hafta neler var falımızda. Açalım şöyle bir. Şunları da kenara attıralım. Güzelmiş, hissiyatım çok fazla ama bakalım. Ya güzel de bu havada kalan konular ne? Neye elinizi atmıyorsunuz? Atmıyoruz. İş konularında özellikle. Şimdi başlayalım. Aile, hane, ikili ilişkiler diyelim o zaman. Bakalım. Ay nasıl bir attım onu öyle kenara. <laughs> Evet. Bu hafta partnerimizi küstürürüz bir kere bu hafta. Çenemiz çok. Şimdi baktığım zaman burada arkasını dönmüş, ikilemleri olan bir kişi görünüyor. Pazartesiden itibaren konuşmalarımız biraz sert olabilir. Yani biz buradaki kişiyiz. Şimdi burada biz yeni başlangıçlar, bir şeylerin düzelmesi, toparlanması adına partner, eşiniz ya da sevgiliniz ya da hanede sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiyle konuşmak isteyeceksiniz. Ama burada yapılan konuşmalarda bizim dilimizin kemiği yok anladığım kadarıyla. Dolu dolu konuştuğumuz, karşı tarafı da biraz küstürdüğümüz görselleri var. Karşı taraf ikilemde kalmış, sanki böyle hı demiş, <laughs> dönmüş. Ee, hani kafasının üstünde de e, soru işaretleri aslında biraz. Bir taraftan kabul ettiği, bir taraftan da soru işaretleri olan bir döngü görünüyor. Pazartesi, salı bu değer verdiğimiz insanla biraz uğraşacağız. Yani yanlış anlaşılmaktan çok acaba pat pat mı söyleyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü bizim kafamızın üstü temiz, onun yanlış anladığı mevzular olabilir. Ee, burada bir kısmet görseli de var bu arada. Özellikle yalnız olanlar için, ikilemde olanlar, ne istediğini çok da fazla bilmeyenler için bir kısmet. Burada da e, Y ya da C harfi, Yozgat'ın Y'si, Ceyhan'ın C'si gibi bir e, harf skalası var. Sanki yeni bir kısmet ayağınıza gelecek, sizinle iletişime geçecek ama kafa karışıklığı var. Bu kafa karışıklığından dolayı düşünebilirsiniz. E devam edelim. E, ilişkide pazartesi, salı bu konuları biz yaşayacağız ama rahatlamayacak mıyız? Rahatlayacağız. Çarşamba gününe baktığım zaman bu konuları çözmüş, karşılıklı birbirimizin yüzüne bakar bir şekilde. Konular neyse, çözülmesi gerekenler neyse çözmüş çıkıyoruz. Bir de şurada bir görsel var demeden geçemeyeceğim. Bir arkadaşım öğretmişti bana kuyruğu dik tutmakla <laughs> alakalı. Karşınızdaki kişi hani kuyruğu dik tutuyor görselleri de var şu pazartesi salı. Hani siz ne yapsanız böyle hı, havasında bir kişiyle de uğraşacakmışız gibi görünüyor. Şimdi bu çocuğunuz da olabilir aslında ama hani her türlü biz bunu sevdiğimiz bir kişiyle uğraşacağız olarak değerlendirelim. Dediğim gibi eşiniz, sevgiliniz, çocuğunuz, anneniz bile olabilir. Burada çarşamba günü rahatlamış görünüyoruz bir. Çarşamba günü beklenti içinde olduğunuz bir mevzunuz varsa hanenize düşmesini istediğiniz, burada da güzel bir haber alırsınız. Aynı şekilde temiz evrak, temiz haber görselleri de çarşamba günü için çıkıyor.
Fakat çarşambadan sonra bakın havada konu, havada kalmak. Ee, burada ilişkiler daha çok gene görünüyor. Şimdi sanki e, fikirsel olarak aslında zıtlaştığınız ama bir türlü karar veremediğiniz bir mevzu ortaya düşebilir. Yani çiftler arasında şöyle bir şey olabilir. İkinizin de aynı fikirde olduğu, biraz geliştirilmesi gereken bir konuda karar verememe, ufak tefek zıtlaşmalar ama birlikte hanenizle, ailenizle alakalı vermeniz gereken bir karar. Belki çocuğunuzla alakalı, belki yapılacak bir işle alakalı. Ama burada eşin önünüzde durduğu, hani aslında fikirlerinize evet dediği yerler de var ama hayır yapamazsın, olmaz dediği yerler de var olarak görünüyor. Burada Perşembe bu konular gene dediğim gibi gündeminizde olur. Burada daha çok altını şöyle çok geniş kanatlı kartal gibi bir kuş görüyorum. Bir haber gelecek sanki de ama temiz bir haber bu. Siz burada o mu olsun bu mu olsun der gibi çıkıyorsunuz. Eşinizin kafasının üstünde bir yıldız var. Aslında vereceğiniz kararlarda onun önünüze engel olması, e, görmediğiniz bir şeyi size göstermeye çalıştığını da ifade ediyor. Yani birileri biz karar verirken, bize hayır derken o hayırını da onun tartmamız gerekiyor. Çünkü onun üstünde, kafasının üstündeki yıldız bir hatayı, bir yanlışı engellemek adına önümüzde durduğunu ifade ediyor bize. Ve şu şekilde devam edecek olursak, e, Cuma günü biraz düşünceliyiz. Niye bir anda düşünceli olduk? Çünkü ortada gene bir mevzu, ters dönmüş bir kalp. Şimdi burada e, şurada vereceğiniz karar temize çıkar. Bu önünüzden çekilir. Burayı kapatırız ama sanki hani elimizde bir yelpaze, terlemişiz, sıkılmışız görseli var. Bu ters kalp de ilişkide sıkılmak anlamına gelir. Belki de bazı yengeçler ilişkide verdikleri mücadelede cuma, cumartesi artık biraz sıkılmış, beklentilerim karşılanmıyor, yeter artık yoruldum der gibi böyle bir geçmişe bakarak kendini böyle hani sıkıldım, boğuldum, bunaldım deriz ya, böyle terlemiş gibi hissederiz. Bir yelpazeyle ee, rahatlatmaya çalışıyor, ayaklar yere basmıyor. Yanında da bir kişi, bu kim ise bıdı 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 içini yiyor. Ya niye böyle oluyor arkadaşlar ya? Niye şimdi hafta sonu gene içimizi yiyecek birileri var yani? Bıdı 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 konuşup böyle ne yapıyor? Yani mesela bir, bir karar veriyoruz. Şunu şunu yapacağım diyoruz hafta sonu. Ama bu bıdı bıdıcı kimse hanenizde ya da ilişkinizde onun bıdı bıdılarından istediğimizi yapamıyoruz. Biraz şey yengeçliği gene, hadi karşıdaki insan kırılmasın, hadi üzülmesin, ben isteklerimi kenara koyayım ama kalbimiz kırılmış. Biraz küs durumumuz da bu arada var. İlişkilerde özellikle küsebiliriz hafta sonu. İçimizi yiyor yalnız arkadaşlar. Hafta sonunu bir kişiyle uğraşarak da geçirebiliriz bu durumda. Şimdi genelleme yapacak olursam bu hafta ilişkilerde Ömrümüzü yiyen demeyeyim hadi haftamızı yiyen bir kişiyle uğraşma durumunuz, durumumuz, durumunuz var. En güzel gün çarşamba ve pazartesi diyebilirim. Bir de cuma diyebilirim. Onun dışında biz böyle sevdiğimiz, değer verdiğimiz insanların bıdısıyla, sorunuyla, sıkıntısıyla uğraşırız. Görsellerimiz var. Buradan da ekleyeceğiz tabii ama şuradan bakalım. Bakar mısınız burada? Direkt mücadele, maddi kaynaklarımızla alakalı, emek verdiğimiz konular, kazançlarımız, işimiz konularıyla alakalı sanki pazartesi böyle olduğumuz yerden bir kişinin üstüne atlamışız, yakalamışız onu sanki böyle hani ne yapıyorsun sen, nereye götürüyorsun der gibi kafasında para alacağınız var. Bir kişiden verilmiş olan bir sözün karşılığı olarak alacağınız var ve bu alacağınızla alakalı o kişinin üstüne atlamış görünüyorsunuz. Altta öncesinde yaptığınız bir tartışma, ağız dalaşı var. Bu hafta pazartesiye tartışarak, kavga ederek başlayabiliriz. Çünkü burada e, hani sabır, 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 sabır görselleri iki beş rakamı var kafamızın üstünde. Sabır ettiğimiz ama bilinmezlikte olan parasal bir mevzudan dolayı bir kişiyle takıştığımız görünüyor. Ve bu takışma pazartesi, salı görsellerinde çıkmış. Hani kaçıp gitmeye çalışan ama sizin yakaladığınız, dur bir dakika nereye gidiyorsun gel buraya dediğiniz bir kişiyle uğraşacaksınız. İş ve para konuları dediğim gibi. Çarşamba günü güzel haber. S harf, S harfi var, Samsun'un S'si. Güzel haber ama yeterli değil. Esas güzellik Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Parasal ya da işsel bir mevzuda üstünü çizdiğimiz bir konu var. Cuma günü sakin ve bir at görselinde çıkıyoruz. Kısmetimizin, bereketimizin bol olduğu bir gün. Cumartesi e, patron ya da şef, sırtımıza yüklenmiş bir yük. İhanete uğradığımız bir konu da var burada yalnız. Hani sanki öncesinde verilmiş bir söz yerine getirilmemiş. Burada cumartesi o sözle alakalı görüşme, konuşma ya da yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Allah'tan pazar günümüz maddi kaynakları olarak sakin, elimizde olanı kontrollü ya da bilerek, hani bilmeden değil de bilerek harcadığımız bir hafta sonu diyebilirim. Çocuk var da çocuklara para harcama olabilir tabii burada. Bakalım buradan neler gelecek. Bizim içimizi sıkmadan geçirebileceğimiz bir hafta vardır inşallah ya. Ortası çamur. Mücadele haftası arkadaşlar. Hazır mıyız?
Şimdi ee, bir kere burada şey de var. Ee, hani elimizde tuttuğumuz insanlarla uğraşma görseli var ama burası rahat. Fakat kafamızda çözmemiz gereken iki mevzu kafamızın üstünde kalmış. Bir haber alabiliriz, güzel açılımlar olabilir. Ama genel hatlarıyla yoğun bir hafta görselleri çıkıyor. Bir sıkıntı yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş bir bölüm parasal konunuzu halledersiniz. Elinize bir para geçer görseli de var. İlişkilerde başımızın üstünde bakın böyle yılan gibi gelmiş, devamlı bir şeyler konuşuyor. Dediğim gibi bu hafta içimizi yiyecek birisi değil, iki kişi var. Bir tanesinde T harfini görüyorum, diğerinde harf yok. Ömrümüzü yiyecek birileri var. Sadece kafamızı şişiriyorlar tabii ki. Önümüzde bir borç, pazartesi salı bir borç ödeyebilirsiniz. Bunun haricinde özellikle cumadan sonra rahatlamış, kimseyi takmaz, kendi kendimize kalır görsellerde de çıkıyoruz falımıza göre. Yani mücadele edeceğimiz sevdiğimiz insanlar olabilir bu hafta. Para konularında da işte pazartesi, salı sonrasında biraz daha rahat görsellerimiz var. Her zaman dediğim gibi iyi dediğim, güzel dediğim önümüze düşsün lütfen. Kötüleri de evrene gönderelim. Sağlığımız, sıhhatimiz, huzurumuz, aşk ve paramız bol olsun. Bu haftalıkta bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve bakımı ve astrolojik doğum haritası açılımlarıyla alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.